Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Ağustos ayında sekiz haftalık klasik tarot eğitimimiz başlıyor. Dileyen arkadaşlarım bu eğitimle ilgili de bilgi alabilirler. Doküman desteği olacak ve istediğiniz zaman kayıtlı olan videoları izleyip eğitimleri tamamlayabileceksiniz. Bugünkü şifa çalışmamız renklerle olacak. Bugün hangi rengin enerjisine ihtiyacınız var video sonunda bunu belirleyeceğiz. Ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Kavuşma, koruma kanadı, koruma, güvenlik, güçlü kalkan ve kılıç prensi dedi. Şimdi aklınızdaki kişi günün enerjisinde daha çok böyle açık konuşmayla bazı problemleri çözme isteği içerisinde olabilir. Ancak diğer taraftan da e, ne kadar bir şeyleri çözme isteği içerisinde olsa da biraz öfke ve kızgınlık enerjisinin olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili artık daha belirgin bir hale gelmek istediği bir sürecin içerisinde kendini güvende hissetmiyor olabilir. Genel olarak e, kendini çok güçlü göstererek çevresine karşı bir koruma kalkanı oluşturuyor olabilir. Günün enerjisinde daha çok böyle açık konuşmayla problemleri çöz-, çözme isteği içerisinde olduğunu bize söylüyor ama e, ne kadar çözmek istiyorum dese de diğer taraftan da biraz öfke ve kızgınlıkla burada birazcık böyle enerjiyi negatife doğru çekiyor diyebiliriz. İyileşme, yoğunluk, karşılaştırma, koşullama, çiçeklenme, dönüşüm ve yıldırım kartı. Evet. Şimdi bir şeyleri çözme isteği içerisinde, yani sıkıntıda giden durumları yoluna koymak, harekete geçmek, bir şeyleri çözmek isterken diğer taraftan da çok da böyle bu enerjiyi koruyamayan bir yapıda geliyor aklınızdaki kişi. Kendi içindeki gücü çok da göremeyen, kendi içindeki o huzuru, mutluluğu çok da fark edemeyen bir enerji diyebiliriz. Koşullanma, iyileştirme ve dönüşüm kartı Şimdi burada öyle bir enerji var ki kendine karşı da maskeleri çok fazla. Ee, burada kendinin ne olduğunun da çok farkında olmayan biri. Yani içsel olarak ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar değerli olduğunun farkında olmayan biri olarak geliyor ve kendi içindeki bu düşünceler ve duygulardan kaynaklı çevrenin bunu anlamaması adına işte çok güçlüyüm, çok mutluyum, işte gidişattan çok memnunum dediği bir durumun içerisinde. Burada o iyileşmeyi maskeler takarak yaptığını zannediyor ama sistem diyor ki hayır, böyle iyileşemezsin. Asıl farkına varıp bu alanları şifalandırdığında, hani hep mış gibi yapmak diyoruz ya, hani mış gibi yapmaktan çıkıp gerçekten o enerjiye gösterdiğin ya da olmak istediğin o enerjiye ulaşman gerekiyor dediği bir durumun içinde dönüşüme biraz kendini kapatmış biri olabilir. Uzun süredir bazı şeylere direnen bir yapısı var. Sistem ona birçok şeyi göstermiş olabilir ama bunu çok görmeyi tercih etmeyen bir yapıda. Evet, bazı yıkımlar yaşamış olabilir. Hayatında çok güvendiği kişilerden zarar görmüş olabilir. Ee, sevdiği kişilerden ayrılmak zorunda kalmış olabilir ya da yaşadığı olaylarla kendi içinde birçok şeyi kaybetmiş, yeniden yapılandırmak zorunda kalmış olabilir. Ee, ama burada sistem ona çok net bir şekilde söylüyor. Yani kendi içindeki gücü e, görmek istemezsen, değişime dönüşüme direnirsen yaşadığın olayları daha da seviyesini arttırarak e, bu değişime dönüşümü sana sağlatırım, yaşatırım. Biraz böyle hani bazen e, çok dik başlı deriz ya, çok böyle işte kendi bildiğini okuyan, insanların söylediğini çok dikkate almayan, hep ben bilirim edasında olan kişiler vardır ya. Biraz böyle geliyor aklınızdaki kişi. Normalde böyle olmayabilir ama günün enerjisinde bu çok çok baskın olarak geldi. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Bir tane desteden karışmış. Alalım. Demek ki bir mesajı var bize kupa ikilisiyle. Değneklerin sultanı, değnek dokuzlusu, kılıçların ası, kılıçların sultanı, kadehlerin dokuzlusu, adalet, keşiş, değnek altılısı, tılsım dokuzlusu. Şimdi genel olarak ikili ilişkiler, aşk, sevgi, gerçek sevgiyle ilgili blokajları olan biri olabilir aklınızdaki kişi. Ee, insanların onu gerçekten seveceğine karşı inancı olmayabilir. Biraz bu tarz duygular akıyor diyebiliriz. İş hayatıyla başlarsak eğer, iş hayatında kendini biraz yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde e, geçtiğimiz günlerde yine böyle bir enerji gelmişti. Değneklerin sultanı ve kılıçların sultanı. İş hayatında ciddi şekilde e, anlaşamadığı, sorunlar yaşadığı bir iş arkadaşı olabilir.
Burada bir taraf daha böyle samimi, daha sıcak enerjilerdeyken diğer taraf daha çok bencil diyebileceğimiz bir enerjide geliyor. Yani dediğim dedik, ben bilirim, ben yaparım dediği bir durumun içerisinde. Ee, diğer tarafta daha çok böyle ılımlı olmaya çalıştığı bir süreçte diyebiliriz. Ee, buradaki o anlaşmazlık, yaşanılan sıkıntılı süreçle beraber aklınızdaki kişi daha çok kendini yalnız hissettiği bir durumun içinde. Değnek üçlüsü. Şimdi burada gelecekle ilgili bazı kaygıları oluşmuş olabilir. İş hayatında bu sıkıntıyı yaşamasının sebebinde, sebebinin arkasında farklı bir kişi olabilir. Yani aslında işte arada laf taşıyan, e, olmayan şeyleri öyleymiş gibi gösteren kişiler olabilir. E, O yüzden de bu sıkıntılı süreç ortaya çıkmış gibi görünüyor. Daha çok kendini yalnız hissetti, tek başına olduğunu düşündü ve bu alanı nasıl yöneteceğini şu an için en azından çok da bilmediği bir süreçte. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Değnek oku, değnek dokuzlusu, kadehlerin dokuzlusu, değneklerin altılısı. Ee, şimdi burada öyle bir enerji var ki hmm, bu ilişki içerisinde çok fazla yaralar almış olabilirsiniz. Birbirinize karşı çok fazla duvarlar örmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ee, genel olarak ilişkinin yapısına baktığımızda iki taraf da kendini çekmiş olabilir ve buradaki enerji biraz şey, hmm, sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Çünkü değnek altılısıyla zafer kazanma. Yani ilişkideki e, süreç zafer kazanma odaklı ilerliyor. Bu ne demek? Yani işte ben bekliyorum gelsin, ego savaşlarının olduğunu. İşte değnek dokuzlusu, şey düzeltiyorum, kupa dokuzlusu, kadehlerin dokuzlusu. Şimdi buradaki enerjiden ki evet diliyorum, istiyorum, güzel şeyler düşünüyorum ama bekliyorum. Evet duvarlar var. İki tarafta birbirine çok ciddi şekilde duvarlar örmüş olarak geliyor ve iki tarafta diyor ki o adım atsın. Çünkü burada ego savaşları var. Ama özellikle ve özellikle şunu diyebilirsiniz. Hayır, ben böyle bir şeyin içerisinde değilim. Ben böyle düşünmüyorum. O düşünüyor olabilir belki diye olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi de sizin de aynı düşüncede ve aynı tak, tırnak içinde taktiği uyguladığınızı düşünüyor diyebilirim. Çünkü o bunu taktik olarak yapıyor. Ee, aranızda karmik bir bağ olabilir. Ee, bazen şöyle şeylerle karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte mesela karşı taraf engelliyor, iletişimi kesiyor ama işte e, sosyal medyada paylaşılan şeylere bakıyor ya da e, uzun bir süre bakmıyor, sonra bakmaya başlıyor, engeli kaldırıyor. Şimdi bunların hepsine baktığımızda karşı taraftan bir adım geliyorsa, yani engeli kaldırdı diyelim ve yazdı, sohbet etti, işte mesaj yazdı, nasılsın dedi, işte ne dediyse artık. E, yani iletişime geçti. Şimdi burada değerlendirme daha farklı olabilir, bir adım attığını söyleyebiliriz ama özellikle işte engeli kaldırdı Ee, ya da uzun süredir benim işte sosyal medyama bakmıyordu, şimdi bakmaya başladı diyorsanız eğer, oradaki mesaj şudur: beni unutma, orada kal. Çünkü e, gerçekten isteyen bir enerji harekete geçer.
E, ama diğer türlü egosunu tatmin etmek isteyen ya da ım, o sürecin içerisinde başka şeylere e, odağını verdiyse ve istediği şeyleri elde edemediyse e, sen orada mısın? Bak benim egom biraz zedelendi. Senin beni orada hala bekliyor olman, senin beni hala orada takip ediyor olman beni mutlu ediyor. E, sen benim egomu besle demektir. Tabii ki istisnalar çıkacaktır ama e, burayı güzel değerlendirmek gerekiyor. Yani işte benim engelim var, işte acaba benle mi olmak istiyor? Sizinle olmak isteyen adım atar. Yani çok net bunu söyleyebilirim. E, bunu şey olarak söylemiyorum. İşte bu taktikler bilmem neler var ya. Yani ben ara ara bunlardan bahsediyorum zaten. Her aktarılan o taktiklerin arkasında psikolojik bazı gerçekler var. Kabulüm. Ama mış gibi yaptığınız her şey bir süre sonra e, daha da sıkıntılı olarak size döner. İşte kaçan kovalanır. Ben çekeyim kendimi, işte şöyle yapayım, o da bana yazsın. İşte ben ona taktik yapayım, o bana yazsın. Yazar mı? Yazabilir. Ondan etkilenebilecek bir psikolojik altyapısı varsa tamam yazar. Yazar ama sonra siz aslında o kendinizi çekmeyi çok zor yaparsınız. Kendi, yani çekmek ne demektir? Sınırlarını belirlemektir. Ben diyebilmektir. Kendi değerinin farkında olmaktır bir bakıma. Çünkü mutsuz olduğu bir alandan uzaklaşmaktır. Ama siz bunu sadece bir taktik olarak yapıyorsanız, içte bu yoksa bu sefer zaten zorla yaparsınız onu. Çok zor durursunuz mesaj atmamak için, işte iletişime, iletişime geçmemek için vesaire vesaire. Şimdi karşı taraf diyelim ki geldi. Bu sefer ne olacak? O kişinin gelme sebebi karşısına değerli olduğunu bilen, kendi sınırlarını çizen bir kişi olduğunu gördüğü için geldi. E sonra sen de o, o enerjilerin olmadığını tekrar görecek. Bu sefer daha büyük bir yıkımla gidecek. O yüzden bunları güzel değerlendirmek gerekiyor. E, buradaki genel aktarmak istediğim şey de, yani orada size işte bekliyor, harekete geçmek isteyen geçer. Gerçekten e, duygusal bir bağı varsa ve o bağının kopmasını kolay kolay kabul etmez. E, yani çok çok istisnai bir durum olması gerekir ki e, o alandan uzaklaşır. Yani çok net şunu diyorsa, evet birbirimizi seviyoruz ama biz asla olamayız gibi bir şey varsa ve onun arka planında bir şeyler varsa, evet bunu anlayabiliriz ama e, o durumları bile açıkçası ben Pelin olarak söyleyeyim, ben çok kabul etmiyorum. Çünkü bir insan bir şey istediğinde e, her şeyi yapabilecek güce sahip olur. Yeter ki istesin. E, bunu her konuda düşünebiliriz. Bir şeyi gerçekten istediğimizde her türlü bütün enerjimizi veriyoruz, çabalıyoruz, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama gerçekten istemiyorsak e, o kadar da böyle emek harcamıyoruz. E, buradan da yola çıkabilirsiniz. Yani burada işte şeyden bahsetmiyorum, tekrar söyleyeyim. İşte durun sizin için emek harcasın, harekete geçsin. Bu da değil. Beraberlik dediğiniz şey ortak bir e, yolda yürümektir. İşte hadi o bana yapsın, ben ona yapmayayımlık bir şey değildir. O bir adım atar, gerekirse siz iki adım atarsınız. Sonra tekrar o dengeyi sağlayabilmek için bu sefer o iki, iki tane adım atar gibi düşünün. Bir tarafın verdiği, bir tarafın da sürekli aldığı bir durumdan bahsetmiyorum.
Ama e, yani bu tarz şeylerde karşınızdaki kişi sizi manipüle etmeye çalışıyordur, kafanızı karıştırmaya çalışıyordur ya da hiç sizinle alakası yoktur ve çok net şunu söyleyebilirim. Egosunu e, tatmin etmek için, egosu başka konulardan sıkıntıya düşmüştür. E, ben hala beni bekleyip beklemediğini bir göreyim, oradan bir egom e, tatmin olsun diyerek de bunu yapıyor olabilir. E, o yüzden lütfen buna dikkat edin. Ve yani bir kişi ilişkilerde yas süreci çok çok kıymetlidir. Her türlü ilişkide, e, işinizi bıraktığınızda da, beraberliklerinizde de, arkadaşlıklarınızda da her şey için geçerli. Yas süreci çok kıymetli ama e, karşınızdaki kişinin e, hayatınızdan çıktıktan sonra uzunca bir süre hala hayatınızda varmış gibi yaşamak ya da hala gelmesini bekliyor olmak, e, bu biraz kendi kendinizi cezalandırmaya da arkada farklı inançların ya da durumların olduğunu size gösteriyor olabilir. Buraya dikkat etmekte fayda var. Yaklaşık olarak biz şey deriz yas e, süreciyle ilgili. Örneğin bir yıllık bir beraberliğiniz varsa e, en az bir aylık bir yas süreci geçirmeniz gerekir. E, yani tabii ki her zaman aynı standart diyemeyiz. Etkilenme durumlarına göre değişir ama e, bunu özellikle şunun için söylüyorum. İşte beraberliğiniz bitti, bir durun, <laughs> bir sakinleşin, bir kendi içinize dönün. O ilişkinin bir hesabını yapın. Ben ne verdim, o bana ne verdi? E, manevi olarak söylüyorum. Maddi olarak da çok böyle bir alışveriş varsa tabii onu da yapın ama e, bu ilişki bana ne öğretti? E, en çok kendimi hangi duygunun içerisinde buldum? Bunları bir değerlendirin, görün. E, işte hangi duygudaydım? Değersiz mi hissettirdi bu ilişki bana? Tamam, o zaman ben bir değersizlik duygumu iyileştireyim deyin. O alana bakın ve bu süreci böyle geçirin. Hemen daha ayrılıp da ertesi günü başkasıyla yazışmak, işte e, görüşmek, e, yani bu o acıyı ya da yaşanılan süreci görmek istemiyorum, yüzleşmek istemiyorum, o alanın öyle kalmasını istiyorum demektir. Gerçekten önünüze bakmak ve mutlu olmak istiyorsanız bunları yapmanız gerekir. Neyse, çok konuştum. <laughs> Buradaki enerji biraz böyle. Ee, ben en çok şeye takılıyorum. Şunu da söyleyeyim, ondan sonra devam edeyim. Ee, insanlar bir kişiye takılıyor ya. Nereden biliyorsun hayatına bir sonraki gelecek olan kişinin gerçekten hayatını e, güzelleştirecek, senin de onun hayatını güzelleştirecek e, kişi olmayacağını? Yani takıldığın kişi belki seni zaten hiç mutlu etmeyen biri. Sen o alandan bir şifalansan belki karşına o kadar e, seni mutlu edecek, aynı isteklerde bulunduğun, seni değerli hissettirecek, seni de onu değerli hissettireceğin, gerçekten o yol arkadaşlığını yapabileceğin, o kişiyi hayatına çekmeyeceğini nereden biliyorsun da takılıyorsun? Ee, ben hala aşka, <laughs> hala değil, aşka inanan tarafım. Gerçekten kalbinize sevgiyi oturtursanız, Ama bunu oturtmak için önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. O kendini seven enerjiyi orada oluşturduğunuzda emin olun, e, sürekli bir arayışın içerisinde zaten olmuyorsunuz. Yani sürekli hayatımda biri olsun değil. Hayır, hayatımda biri olmalı, olsun ama beni mutlu edecek ve benim onu mutlu edeceğim kişi olsun. Yani sadece işte hayatımda birileri olsun da işte e, vesaire başka şeyler için biri olsun gibi değil. Gerçekten yol alabileceğim, her şeyi güzelce paylaşabileceğim. Aşkı da, aşkı da, sevgiyi de, tutkuyu da, yol arkadaşlığında hepsini bir arada yürütebileceğim biri olsun. Neden olmasın? Kendinizi sevdiğinizde zaten bu kişiyi çekersiniz hayatınıza. Bu zamana kadar bunun dışında bir şeyler yaşadıysanız orada zaten kendinizi sevmediğiniz için bunları yaşadınız. O yüzden lütfen e, takılı kalmak yerine güzelliklere kendimi açıyorum deyin. Şimdi burada genel olarak baktığımızda bir ego savaşının olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce o verdiğim örnekteki gibi ben harekete geçmeyeyim, işte ben küçük küçük şeyler yapayım, belki, belki senin böyle e, manipüle edeyim, tetikleyeyim seni, sen bana yaz, sen bana e, adım at gibi bir durumun içerisinde olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. E, özellikle siz de evet ben de öyleyim diyorsanız siz de kendi alanınıza bakın. Ama siz ben öyle değilim aslında diyorsanız da aklınızdaki kişi sizi böyle görüyor diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Kılıçası, adalet ve tılsım dokuzlusu geldi. Şimdi bu alanda bir kadınla ilgili, kadın olsun erkek olsun aklınızdaki kişi, aile içerisindeki bir kadınla ilgili, yalnız olabilir, tek başına yaşayan biri olabilir, maddi manevi birçok şey halletmiş bir kadın olabilir. Bu kişiyle ilgili bazı haksızlıklar yaşanmış olabilir. Aralarında ciddi şekilde e, sorunlar yaşanmış olabilir. Maddi manevi haksızlık yapılmış olabilir. Bu sorunları konuşarak halletme e, ve çözme isteği içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, özellikle bir evlilik varsa eşten kaynaklanan problemlerden de e, bize bahsediyor olabilir. Bu alanlarda dikkat etmekte fayda var. E, bu konularla ilgili daha çok e, bir adalet konusunun ön planda olduğunu, bu konularla ilgili bazı gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Ne zaman çok kısa sürecek desem kısa süreyi bitiremiyorum. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir, hemen buna bakalım. Yeniden başlamak, başarı meleğe geldi. Başarı, hedeflere ulaşma, odaklanma ve değnek şövalyesi. Sabırsızlık çok çok yüksek. Ee, yeni bir başlangıçla ilgili sabırsızlık çok çok yüksek. Bakın iki tane at üzerinde kişi. Yani çok net bir şekilde artık ben tutkularım için harekete geçeceğim. Ben artık yeni bir başlangıç yapacağım. Ben artık bu alanda başarılı olacağım dediğiniz bir günün içerisindesiniz. Bazılarınız iş hayatında daha çok bu olabilir. Bazılarınızın özel hayatında. Ama genel olarak yeni bir başlangıç yapma isteği var. Ama bu biraz sabırsızlıkla.
E, bu da şunu aslında söylüyor. E, evet, harekete geçmek, yenilenmek, yeni bir başlangıç yapmak, başarmak istiyorsun ama e, bunun için hazır değilsin. Yani orada hani sürekli konuşuyoruz ya, motivasyon dediğimiz şey. Şimdi o motivasyonun altı boşsa işte bir gün iki gün bu motivasyonla harekete geçersin ama e, motivasyonun altı doluysa yavaş yavaş, sakin sakin çok güzel bir şekilde yol alabilirsin. Bunu güzel değerlendirmek gerekiyor. Özellikle en ufacık şeyde böyle ters bir şeyler olduğunda manip-, yani manipüle oluyorsanız ya da böyle aşağı çekiliyorsanız, moraliniz hemen bozuluyorsa daha da çok dikkat etmeniz gerekir. Bazı insanlar vardır, daha çok böyle akışta olan kişilerdir. Onlar der ki işte planlamayı yaparlar. Evet, bu yoldan gittim, sorun şu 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 sorunlar çıktı. Zaten planımda işte böyle olursa şunu yaparım, şöyle olursa bunu yaparım demiştim. Ama hiç düşünmediğimde bir şey olmuş olabilir. Tamam, ben bu yolu değiştirebilirim. Ee, yönümü, pusulamı farklı bir tarafa doğru çevirebilirim e, diyebilirler. Ama bazı kişilerde o çıkan en ufacık bir sorunda aa bak tamam zaten ben yapamazmışım da hiç böyle olmadığını, olacağını düşünmemiştim vesairelerle o oldukları, o başladıkları noktadan daha da e, geriden hmm, başlayabilirler. Buna dikkat etmekte fayda var. Savaşmak, değişim, hayal, cesaret, şizofreni, an beyan ve güven kartı geldi. Ee, yani sürekli bir savaşma durumu içerisinde olabilirsiniz. Her şeyi zordan elde etmeniz gerektiğine dair inançlarınız olabilir. Değişim ve dönüşümle ilgili blokajlarınız olabilir. Kendinizi açmanız gerekiyor. Gerçekleri göremeyen bir yapınız var. Yani hayatın içerisinde birçok şeyi kabule geçmiş olabilirsiniz ama sistem size hayır, gördüğün sadece bir yanılsama diyor olabilir. Ee, o yüzden mesela burada şunu da katabiliriz buraya. İşte insanlar size bir şeyler anlatıyordur. İşte şöyleyim, böyleyim, şöyle oldu, böyle oldu. Hemen o enerjilere e, net söyleyelim, kanıyor olabilirsiniz. Ve kandığınız için mesela burada çok şeyi hissettirdi. Çok fazla. Yani üçlü bir durum için bakmıyoruz ama özellikle bir üçlü bir durumun içerisindeyseniz. Mesela genelde bu çok oluyor ya. İşte e, adam ya da kadın evli. Eşiyle ilgili diyor ki işte bana şöyle davranıyor. Ben zaten hiç mutlu değilim. Hiç işte şöyledir, böyledir. Bu sefer diğer taraf karşı tarafa karşı doluyor, böyle öfke, nefretle doluyor ve e, yani bir kin, öfke duygusu ortaya çıkıyor. Kendine alakadar eden bir şey olmadığı halde diğer tarafa karşı bir savaşma enerjisine geçiyor. Burada birazcık bu da var. Yani bazı konularda e, manipüle ediliyor olabilirsiniz ve m, sizinle hiç alakası olmayan kişilere karşı öfke ve nefretle dolduruluyor olabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Burayı sevmedim. Hayal, cesaret, an beyan geldi. Ee, evet, artık daha böyle akışta olmak istediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Burada sadece şuna dikkat edin. Hayal kartında Bir kadının bir sevgiliyle buluşması vardır, onun hayali vardır ama soğuk bir enerjidir. Burada biraz arka planda kavuşmakla ilgili negatif inançlarınız olabilir. İşte kavuşamam olabilir. Ev, mesela evlilikle ilgili hep denilir ya, sürekli bunu söylüyorum ama evlilik aşkı öldürür falan denilir ya. Burada böyle bir enerji var. Ee, ya da ulaşılamamazlık, ulaşamamazlık artık her neyse. Onun bazen takılırım, kusura bakmayın. Şimdi bu enerjinin e, çok ciddi şekilde etkisini hayatınızda görüyor olabilirsiniz. Yani kavuşamam. Ben kavuşamam zaten. Bu inanç olabilir. Ne olabilir? Köklerden geliyordur. Kavuşamamış bir ata vardır. Ee, anne babanın geçmişinde e, kavuşamadıkları bir sevdikleri vardır vesaire ya da kişinin kendi hayatında da olabilir. E, bu tarz negatif inançlar olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Akışta olmanız gerekiyor. Görünenin ardını görmeniz gerekiyor. Bunun için niyet etmeniz gerekiyor. Ve en başta yaratıcıya güvenmeniz gerekiyor. Güven duygusunu oturttuğunuzda her alan açılacak diyebiliriz. Bugün hangi rengin enerjisine ihtiyacımız var? Beyaz. Bugün beyaz renk kıyafetler giyebilirsiniz. E, takılar vesaireler takabilirsiniz. E, yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de beyaz rengin şifasının bedeninize, alanınıza yüklenmesi için çalışma yapılacak. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.